Anladım. Şimdi bir diğer sorumuz da şu. Daha önceki yayınlarımızda da bununla ilgili detaylı şekilde daha sonra bilgi vereceğim dediniz. Şimdi bu sorumuz da şu. OYAK'la alakalı olarak ne gibi bir görüşünüz vardı? Ne gibi bir bilgi vermek istersiniz OYAK'la ilgili?
Valla ben buradan OYAK'la ilgili mümtaz bir kurumumuz olduğu için gururlu ve onurluyum. İyi ki 1961 yılında Ordu Yardımlaşma Kurumumuz kurulmuş ve bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mümtaz personeline hizmet etmiş. Onlara ekonomik anlamda bir güvenin içerisine etmiş. Yani bir fanusun içerisine, güven fanusunun içerisine hapsetmiş. Bence bu gurur duyulacak, onur duyulacak bir özellik diye düşünüyorum. Ben bugün OYAK'la ilgili bazı notlar aldım. O notlarla alakalı hitap edeceğim. Bir de baştan şunu söyleyeceğim. Geçen sene NEMA verildikten sonra OYAK'a karşı acayip bir dezinformasyon başladı. Efendim gruplar kurdular sosyal medyada. Yok OYAK yönetimi istifa. Yok bilmem ne istifa. Ben yakından müşahede ediyorum. OYAK'la derneğimin arasında yaklaşık 700 metre var. Bakın 700 metre var. Ben kıymetli saygıdeğer yönetim kurulu başkanımızdan tut da yönetim kurulu üyelerine tut da genel müdürümüze kadar yakından tanımış ve o şerefe nail olmuş birisiyim. Sayın Genel Müdürümüz Süleyman Savaş Erdem'in yardımcılarının nasıl canla başla, feragatla bir şeyler olsun, efendim üyelerimiz bu konuda rahat olsunlar, üyelerimiz bir şekilde müreffeh bir yaşam sürsünler diye ekonomik kazanç elde etmek için gecelerini gündüzlerine kattıklarını yakından müşahede eden birisiyim. Geçen seneki bu NEMA'dan sonra yapılan haksızlıkları görüp de insanların dudak ısırmaması, dişleri sıkmaması işten bile değil. Bizim OYAK yönetimini net olarak söylüyorum, bu kadar demoralize etme, birilerinin efendim pompalamasıyla, birilerinin dezinformasyonuyla, birilerinin ajitasyonuyla bu kadar demoralize etme lüksümüz yok. Bizim bilhassa OYAK'a kollarımızı açıp sarılmamız gerekiyor. Bugün Emniyet Genel Müdürlüğü bile OYAK gibi bir kuruma, disiplinle yönetilen bir kuruma gerçekten gıptayla bakıyor. OYAK bizim için güvencenin merkezi, güvenli bir liman demek. Neymiş efendim? Geçen sene 42,5 vermiş de bu sene bilmem ne vermiş. Hala Bakın 6 yaşında bir çocuğu anlatır gibi anlatacağım. Net olarak söylüyorum. Bunun bilincinde olmayan insanlar var. Zannediyor ki OYAK'tan adam ben maaş alıyorum. Sen OYAK'tan maaş almıyorsun kıymetli kardeşim. OYAK sana maaş vermiyor. Benim maaşım düştü. Ya senin maaşın düşmedi. Nema verilen nema oranı düştü. Otomatikman senin maaşın da eksildi. Sen orada otomatik maaşa bağlanmış. Maaş alan bir sistemin içerisinde değilsin ki. OYAK bu sene zarar eder, az verir. Kar eder, çok verir. OYAK bir sene sonraki regülasyonu düzenlerken, faiz oranı düzenlerken o anki pozisyona bakar, ona göre faiz verir. O faize göre alacağım maaşı belirler. Bu sene az olur, gelecek sene fazla olur. Şu, sen diyelim ki 10 lira nema aldın. Bu nemanın 5 lirasını senin rezervinin üstüne ekler, 5 lirasını da 12 aya böler. 12 aya böldükten sonra 5 liranın üstüne düşüyorsa 1 lira 750 kuruş neyse onu sana maaş olarak yansıtır. Geçen sene 42,5 verdiyse bu sene bilmem ne verir. 20 verir, 30 verir. Belki bu sene daha fazla verecek. Yani bu kadar oya feveran etmenin, bu kadar haksızlık etmenin, bu kadar oya yaralamaya çalışmanın kime ne faydası var? Adam yazıyor orada. Biz orada geçen gün şey paylaştık. Vuran vurana, vuran vurana OYAK'ı niye savunuyorsun? Ya OYAK benim kurumum arkadaşlar, başkasının değil. Ne olacak? Emniyetçiler mi gelip de savunacaklar OYAK'ı? Ben savunacağım. OYAK sayesinde evimin taksitini bitirdim. Bak şu anda müreffeh yaşıyorum. OYAK olmasaydı ne yapacaktık? Bir sıfırdan her zaman büyüktür. İyi, OYAK'ı biz yaralayalım. Vuralım baltayı, sabot edelim sözlerimizle, yazılarımızla. OYAK bitsin. Ne yapacağız? OYAK yönetim istifa. Var mı? Bir elinde bir paket mi var? Bir yönetim paketi mi var? Ben OYAK'ı istifa ettireyim, sonra getireyim bu yönetimi koyayım diye. Nasıl bir dalgadır bu ya? Nasıl bir akımdır bu? Allah'tan ana akım medya bu işe girmiyor. Sosyal medya efendim kendi kendine şey yapıyor. FETÖ'cülerin dezinformasyonları. Buna bir de biz kapılıyoruz ha. Benim en samimi arkadaşlarım buna kapılıyorlar. Efendim neymiş? Total'ı niye aldı da bilmem neyi aldı da bilmem ne yaptılar. Böyle diyor. Bizim %15 paramıza çöktü diyor adam. Neye çöktüyse. Bizim diyor %15 paramıza çöktü diyor. Arkadaşlar OYAK'a haksızlık etmeyelim. Ben burada notlar aldım. Şimdi bu notları size arz edeceğim. Ondan sonra OYAK'ın nasıl bir vizyonu var? Nasıl bir ticari stratejinin peşinde? Nasıl sizleri ekonomik anlamda rahatlatmak ve ekonomik anlamda daha çok para verebilmek ve sizlerin kar payı ortaklığından ne kadar katkınız olacağını gösteren bir notlar aldım. Bu notları okuyunca inşallah geçen sene bu kadar dezinformasyon yapan, bu kadar OYAK yönetimi istifa etsin diyen, yok OYAK yönetim kurulu bilmem ne olsun diyen, yok şunun güdümünde diyen, bilmem ne bunun güdümünde diyen insanlar inşallah mahcup olurlar ve utanırlar.
Bakın, Türk sanayisinin ihracat ve istihdama, cirodan karlılığa birçok alanda lokomotif firmalarını bünyesinde barındırıyor OYAK. İhracattan istihdama, cirodan karlılığa kadar birçok firmayı bünyesinde barındıran bir OYAK var karşımızda. 2020 yılında OYAK iş hacmini ve coğrafyasını geliştiren şirketlerin başındaydı. Toplam 600 milyon dolarlık ithalatın önüne geçilecek bir proje konuşuyor. Yani Malatya'da ithalattan önüne geçilecek alan Malatya Hekimhan'daki paketleme tesisi İskenderun'da karbon siyahı projelerini açıkladı. Bu 610 milyon dolarlık bir ithalatın önüne geçmek anlamı taşıyor arkadaşlar. 610 milyon dolar. Az bir rakam değil. Bakın, beni gururlandıran olaylardan bir tanesi de şudur. Biz ülke içerisinde zırh çeliği üretemiyorduk. OYAK fizibilite yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, girişim yaptı. Şu anda zırh çeliği üretiyoruz. O resmi koyar mısın Ramazan? Bu bir bayraklı bir demir göndermiştim, zırh çeliği. Ekrana bir koy bakayım o bayrak şeyi.
Bugün mü göndermiştiniz normalde?
Evet, en son gönderdiğim resim.
Tamam.
Atatürk'ün altında zırh çeliği.
Tamam, hemen onu hemen göstereceğim.
Bu zırh çeliği fabrikası ithalatı durdurdu. Türkiye'deki zırh çeliği ithalatını durdurdu. Kendi kendimize yetebilir hale geldik. Yani bakın bu zırh çeliği şurada gördüğünüz zırh çeliği ofisimizde var. Oradan gördüğünüz gibi o zırh çeliği üreten bir ülkeyiz şu anda. Ve ihracatın da yolu açıldı. Biz onu üretmiyorduk tanklar için. Daha önce üretemiyorduk ama OYAK bunu başardı. Bu bile göz ardı eden arkadaşlarımız var. Orada gördüğünüz ay yıldız içerisindeki çelik zırh çeliğidir arkadaşlar. Bir de 2002 yılında, tamam abi, tamam yavrum. Heh, onu öyle yakın göster. OYAK 2002 yılında çıktığı akaryakıt ve madeni yağ sektöründen geriye dönüş yaparak Total Oil ve Türkiye Moil'i operasyonlarıyla satın aldı biliyorsunuz.
Satın aldı. Arkadaşlar 900 istasyon portföyüne ekledi. 900 istasyonu portföyüne ekledi. Türkiye'deki akaryakıt dağıtımının 5. büyük oyuncusu oldu. Bu sizin oyağınız, benim değil. Bizim oyağımız yani. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin oyağı. Şuna bakın. 900 istasyonu portföyüne eklemiş ve Türkiye'deki akaryakıt dağıtımının 5. oyuncusu olmuş. 5 numaralı oyuncusu olmuş. Türkiye satında. Milangaz'ı bünyesine katmasıyla 20 noktada 130 bin metreküplük LPG depolama kapasitesiyle Türkiye'nin en önemli dağıtım ağlarından birisini aldı. Bunları okumuyoruz. Ama diyoruz işte kolay bize. Yönetim istifa. Sanki hazır paket bir yönetiminiz var. Tohum ıslahı ve hayvan sağlığı alanında Hektaş ile büyük satın alma yaptı. Agrivantas ile Arma ilaç iştiraklerini arasına kattı. Bunlar sizin oyağınız. Bunlara siz ortaksınız kıymetli arkadaşlarım. Bunlara biz ortağız. Herkesin bunda bir payı var. Bu başarıyı biz taçlandıralım, sarılalım. Dezinformasyonlarla moral motivasyon eksikliklerine gark ederek insanların şevkini de kırmayalım. Çimento'da dünyanın en bilinen 10. markası Cimpor'u satın aldı. Batı Afrika, Kamerun, Fildişi sahillerinde öğütleme tesisleri kurdu. Türkiye'nin çimentoda en büyük adımını atmış oldu. 5 çimento şirketinin bir beton şirketini birleştirdi OYAK. 2020 yılında Akdeniz Kimya ve Çamsan'ı birleştirerek PVC stabilizatörünün en büyüğü oldu. PVC sektöründe. Bakın bu da önemli. En son yayını yapmıştım. Duyurmuştum. Dünya kripto kristalin manyezit cevherinin yaklaşık %20'sini tek başına karşılayan Kümaş'ı satın aldı. Bu OYAK için çok önemli bir atılımdı. Çünkü Kümaş Türkiye'deki tüm demir çelik üreticilerin manyezit bazlı reflektör harç ihtiyacını karşılayan bir yer. Yabancılar da Kümaş'ın uzun zamandır peşindeydi. OYAK'a Kümaş'ın geçmesi beni son derece mutlu etmişti arkadaşlar. İçinde Türklüğü hisseden, içinde OYAK'ın önemini hisseden herkesin bu alımdan memnun olması gerekiyor. Ben geçen gün bir yayın yaptım, altına yazan yazana. Yazan yazana. Abicim tebrik etsene. Moral motivasyon vesilesi olsana.
Ticari anlamda daha çok gayret etmelerini sağlasana. Dezinformasyon yaparak, yok paramıza çöktü, yok bilmem şunu yaparak diyerek nereye varacaksın? Bu sene verdiyse %10, geçen seneye verir %30. O zaman ne yapacaksın? O kurduğun sitelerden mahcup olmayacak mısın? Yok OYAK yönetimi istifa, yok OYAK yönetimine karşı çıkanlar bilmem grubu, platformu bilmem ne. Kriminal adamların OYAK'la ilgili dezinformasyonlarından başka bir şey değil. Herkesin sanki OYAK yönetimi istifa ederken hazır bir yönetimleri var. O yönetim istifa etsin, aldık bizim yönetimimiz bu deyip oraya sanki koyacaklar, monte edecekler. Bu kadar insanların kendinden geçmesi kadar insanı üzen bir şey yok. Okudum işte bak burada okudum. Notlar aldım bugün. Yılmadım, usanmadım, araştırdım, baktım. Bunlar az şeyler mi? Bu okuduğum her şeyin ortağısınız. OYAK üyesi olarak bu okuduğum her şeyin, her girişimin ortağısınız. Yok Total'i satın aldı, bizim paramızı bilmem hiç etti de bilmem ne yaptı. Sayın Yönetim Kurulu Başkanı'ndan dinledim bizzatihi. Diyor ki Yakup Bey, biz bu Total'i alırken aylarca fizibilitesini yaptık. Aylarca toplantılar yaptık. 2 ay toplantı yapıldı bununla ilgili. Gidildi, gelildi, araştırıldı. Karlılık oranına bakıldı, şununa bakıldı, bununa bakıldı. Ondan sonra arkadaşımız oradan hakem kesiyor. Bunları ben müşahede etmiş bir adamım. Kıymetli kardeşim yazıyor bana. Ya bunları savunman bilmem ne, utan bilmem ne. Neyi utanacağım ben ya? Ben gerçeği biliyorum. Kulaktan dolma değil, dezinformasyon değil. Bir oyağımız var, bir oyak var diye şükretmek gerekirken o oyağı biz dibine kibrit çöpü dökmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Dedim ya, İnsanoğlu yengeç sepetinin içerisinde yaşar. Bir yengeç yukarı çıkarken alttan diğer yengeçler asılır durur. Aynı oyakta şu anda durumda. Ben canla başla çalışan oradaki OYAK personelinin, OYAK yönetimini, OYAK görevlilerini dezinformasyonlarla morallerini kıran arkadaşlarıma gerçekten çok ayıp ettiklerini buradan söylemek istiyorum. Bir kere keşke Sayın Genel Müdürümüz Sayın Süleyman Savaş Erdem'i yakından tanımış olsaydınız. Yakından müşahede etmiş olsaydınız. Bir kere sohbet etme imkanı bulmuş olsaydınız. Keşke. Sayın Yönetim Kurulu Başkanı dahil. Arkadaşlar haksızlık etmeyelim. OYAK kurumumuza ziyadesiyle sahip çıkalım. Dezinformasyonlarla, bir takım akımlarla, kriminal insanların yalanlarıyla, dolanlarıyla, girişimleriyle hiçbir yere varamayız.
OYAK bizim kurumumuz. OYAK'a sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. OYAK'a sahip çıkıyoruz. Evet. OYAK'la ilgili söyleyeceklerim de bundan. Bunlar. Bir de OYAK'la ilgili şunu söyleyebilirim. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne intisap eden bütün uzman çavuş kardeşlerimizin, uzman onbaşı kardeşlerimizin bir kere OYAK'a üyelik yapmalarını özellikle tavsiye ediyorum. Özellikle kendi avantajlarına. Gıptayla bakılan, kıskanılarak bakılan bir kurum. Bu kuruma bizim herkesten daha çok sahip çıkmamız gerekiyor. Ya %20 bu günlerde verilebilecek en yüksek faiz oranı bana göre. Nema oranı. Bunu bile azımsayan arkadaşlarımız var ya. Sanki maaş alıyormuş. Demin anlattım. Arkadaşlar kesinlikle OYAK'a üye olmaktan imtina etmeyin. Bu size bir abi tavsiyesi. Bu size bir arkadaş tavsiyesi, bir kardeşinizin tavsiyesi. Haberiniz olsun. Evet Ramazan.